Şey oluyor galiba.
Hı hı.
Öyle mi?
Evet.
altmış mı? altmış, altmış iki falan mı?
Ama bak e, X falan yok.
Hı.
Yani en fazla en fazla dört. Yani sekiz, altı yok.
Ney?
E, X var ya. üç X, altı X falan.
Onu bilmiyorum. Ee, ha evet evet ha doğru doğru doğru.
Yani sekiz, sekiz altı falan yok.
Aa nişangah evet doğru. Haklısın. Ee, şu Hı.
Ama ne canım söyle.
Bu kıyafetle ıslık çalıyor değil mi? Evet bak en son level'ı böyleymiş. <laughs> Evet evet güzelmiş güzel.
Ama bu çok güzel biliyorum.
Bayağı iyi duruyor.
Ben e, elli bin önce ben açıyorum. Şans yok ya.
elli bin.
Evet.
Ha. Twix senle ben şanssızız ya.
Vallahi şans yok. Ama inşallah yarın e, bir daha ben yapıyorum.
<laughs>
Bakacağız nasıl şans nasıl. Ee,
Spanish'in seksen bin puanı falan vardı değil mi? En son öyle görmüştüm.
evet. Evet.
يقول <laughs>
آه، بيقول لي انه أبو محمد عنده ثمانين ألف ال آر بي، قلت له آه.
Royale Pass puanı seksen binlerde.
يقول له بنجيكم بنجيكم تركيا ان شاء الله، قول له قريب.
آه، Ramazan sonra zaten Spanish ve Nuk abi Türkiye'de geliyor.
Aa gel, gelin gelin ya. Biz de İstanbul'dayız. Bekleriz.
Evet, sen nerede yaşıyorsun?
Görüşürüz. Ee, ben mi? Beylikdüzü deniyor.
Ee, ben Avcılar'da ya, çok yakın.
Aa ben orada da oluyorum. Benim kardeşim orada.
Evet.
Sezar. E, M yedi aynen.
Valla. Tamam e, tamam. Ne zaman beraber çay içiyoruz, gidiyoruz falan. Ne istersen problem yok kanka.
Gelin. Olmaz tabii ya petrol falan zaten. Ee, kardeşim sen e, haber ver geldiğinizde şey yaparız ya. Görüşürüz, ayarlarız bir gün.
Tamam, problem yok kanka.
Tamamdır.
Her zaman hoş geldiniz.
<laughs>
Ee, أبو محمد، أبو سيف طلع ساكن جنبي.
هلا وجد؟
<laughs> آه، بقول لي شو رأيك هيك تعال اليوم نشرب شاي. بقول لي أخوي يعني ساكن جنبك كمان وأنا قريب منك. قلت له ما في مشكلة وقت ما بدك. بقول لي اترك لي خبر وما في مشكلة بنلتقي.
لا أقول له أقول له ما راح أروح الا لما يجي أبو محمد بعد العيد.
آه، قلت له قلت له بعد العيد آه، أبو محمد ما سمعت، قلت له رمضان sonra، يعني بعد رمضان أبو محمد وأبو سنيد جايين هون على اسطنبول.
إيه. بس
Twix, e, oranın meşhur bir şeyini de getirin ha hani gelirken.
Efendim abi.
Orada ne meşhur mesela? Petrol falan mı? Ne meşhur?
Ee, nerede?
Ee, orada mesela Nok'un olduğu yerde.
Ee, evet, e, Kuveyt'te petrol çok. E, çünkü Nuk abi yani orada çok meşhur.
Ha,
En büyük şirket var.
Ha. Ta, e, başka meşhur meşhur ne var mesela?
Eee, başka Türkiye var.
Mesela diyelim ee,
Kanka he orada her şey var. Ya bak, eee, bir din
ama mesela oranın meşhur bir şeyi vardır mesela. Bizde öyledir mesela şehirlerde.
Yani Eee, petrol, binalar falan, uzun bina.
Mesela bir yerin fıstığı meşhur. Öyle değil. Öyle değil. Şimdi adam, adam bana petrol getiremez mesela.
Ya kanka biliyorum ama
Şey mesela. Mesela bizim burada şey var. Mesela yiyecek oluyor. Halı oluyor. Kilim oluyor. Ne bileyim. Fıstık oluyor.
Valla eee, fıstık falan yok ama yani bak orada sadece eee, petrol.
Böyle şeyler.
في تيمين، قول له في تيمين هني، فوق, فوق
Petrol.
Eee, evet.
team وتحت team.
Eee, buradaki takım var, arka taraf, içeride taraf var.
Ah takım. Aa, okey, okey. Geliyorum.
Ama kanka orada petrol çok ucuz. Orada gümrük, eee, vergi falan yok.
Aa.
Evet, yani orada her şey yok.
Ha, direkt oradan çıktığı için değil mi?
هذا مدمج هني حيل.
Ha. Geliyorum. Ah,
Bir dinar Kuveyt'te biliyor musun kaç T L?
kaç T L?
yirmi beş T L. yirmi beş.
Oo. Bir dinara sen orada ne alabiliyorsun? Ben öyle hesaplayayım. <laughs>
Va yemin ediyorum.
Bir dinara mesela Twix.
Evet.
E, orada ne alabilirsin? Bir dinara
Yani
kola.
Ya yok, yok, eee, çok ucuz.
والله يا يا.
Orada, eee, أبو
<laughs>
Ha, orada şey miydi?
محمد عندكم بالكويت آآ بالدينار شو بتقدر تاخذ؟
آه دينار اخذ، قول له دينار ونص اخذ وجبة كنتاكي.
آآ Yemek, memek falan filan.
E, yemek.
Evet.
Ha.
Ama burada bak yani sular, eee, suyu eee, Türkiye'de daha ucuz.
Ha.
Evler kiralık o Türkiye'de daha ucuz. Orada çok pahalı ama orada maaş yani çok.
Ha.
Ya bak kanka yani otuz beş dinar yüz dolar.
Ee,
Bak kaç fark yani.
ha anladım. Anladım. Aa, alan geliyor. Kaçalım mı?
Hadi, hadi gidelim.
Let's go.
يلا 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 يلا.
Let's go.